I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar sayın seyirciler. Gün özetiyle karşınızdayız. Şirket içi tehditlerin neden olduğu siber saldırılar günümüzde pek çok kurumu zora sokuyor. Şirket içi tehditlerden ortalama düzeyde etkilenen kuruluşların bu tehditlerin giderilmesi için yılda on beş virgül dört milyon dolar harcadığını ve son iki yıla göre yüzde otuz dört arttığını belirten Siberasist Genel Müdürü Serap Günal, uzaktan ya da hibrit çalışma modelinin şirket içi tehdit kaynaklı siber risklerin artmasına sebep olduğunun altını çiziyor. Pandemi sonrası gelişen yeni çalışma modellerinde maksimum verimliliğe ulaşmak için çalışanlara giderek daha fazla bilgiye erişim hakkı verildiğine dikkat çeken Serap Günal, bu durumun şirketleri siber risklere karşı daha fazla savunmasız hale getirdiğini aktarıyor. Günal, içeriden kötü niyetli kişileri tespit etmenin harici saldırganları veya hackerları tespit etmekten daha zor olduğunu aktarırken, iç tehditlere karşı şirketlerin uygulaması gereken önemli siber güvenlik politikaları olduğunu da ekliyor. V P N veya M F A kullanımı zorunlu olmalı, Wi-Fi kullanımına dikkat edilmeli, çalışanlar uzaktan izlenmeli, kalıcı bir uzaktan çalışma politikası hayata geçirilmeli, çalışanların eğitilmesine önem verilmeli. KOBİ'ler büyük işletmelere göre siber saldırılara karşı yeterince savunma geliştiremiyor ve siber suçlular nezdinde cazip hedefler olarak öne çıkıyor. KOBİ'lerin karşılaştığı en büyük zorluklar kaynak, e, bütçe sıkıntısı ve güvenlik açıklarıyla başa çıkacak personel eksikliği olarak öne çıkıyor. ESET Türkiye Ürün ve Pazarlama Müdürü Can Ergin Kurban, işletmelere destek olabilmek için ücretsiz bir siber, e, siber güvenlik eğitimi hazırladıklarını söyledi. Türkçe olarak hazırlanan eğitime bir form doldurarak kolaylıkla erişebildiğini aktardı. Ergin Kurban tüm şirket çalışanlarının siber güvenlik konusunda farkındalıklarının üst düzeyde olması gerektiğini paylaşarak küçük ve orta ölçekli işletmelere yönelik şu önerilerde bulundu. En değerli verilerinizi çevrim dışı olarak da saklayın. Her zaman en kötüsüne hazırlanın. Böylece felaket durumunda hazır bir iş sürekliliği planına sahip olursunuz. Gereksiz yazılım veya hizmetleri devre dışı bırakarak veya kaldırarak saldırı ihtimallerini azaltın. Saygın, çok katmanlı bir güvenlik çözümünün değerini asla hafife almayın. Migros ve Trendyol'un da aralarında bulunduğu Türkiye'de faaliyet gösteren on altı şirkete ödeme kuruluşu ve elektronik para kuruluşu olarak faaliyet göstermeleri için izin verildiği duyuruldu. Ve sırada ilginç bir haberimiz var. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan bir baba, oğlunun kasıklarındaki enfeksiyonun fotoğrafını doktora gönderdikten sonra Google'ın yapay zekasının fotoğrafları çocuk cinsel istismarı görüntüleri olarak işaretlediğini, Google hesaplarının kapatıldığını ve Google'ın Ulusal Kayıp ve İstismara Uğramış Çocuklar Merkezi'ne bir rapor sunmasına takiben hakkında soruşturma başladığını bildirdi.
Sony PlayStation'a oyunların aşırı pahalı olduğu ve oyun içi satın alımlarla müşterilerini dolandırdığı gerekçesiyle beş milyar sterlinlik dava açıldığı bildirildi. Birleşik Krallığın Rekabet Kurumu'na sunulan iddiaya göre şirketin pazardaki lider konumunu kötüye kullanarak oyun geliştiricileri ve yayıncılarına hüküm ve koşullar dayattığı, bu eylemlerin de fiyatların tüketiciler için artmasına neden olduğu belirtildi diyelim. Evet, I C T Medya T V'den gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın sabah gündemiyle görüşene dek hoşça kalın.